Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere McAfee Total Protection lisansının nasıl aktif edildiği alakalı bir video çekeceğim. Öncelikle ürünü satın aldığınızda size bir indirme linki gönderilir. Bu indirme linki McAfee'nin direkt indirme linkidir. Bu linki girerek indirmemiz gerekiyor. Eğer McAfee'nin sitesinden indirmeye çalışırsak size 25 haneli bir etkinleştirme kodu soracaktır. Fakat bizim satışını yaptığımız ürün 15 haneli bir lisans kodudur. Bunun için de indirme linkine bizim aracılığımızla uğraşmanız gerekiyor. Bu indirme linki İngilizce olarak indirir McAfee. Eğer Türkçe indirmesini istiyorsanız, programı Türkçe kullanmak istiyorsanız burada bu TR, TR olarak bu kısımları değiştirmeniz yeterlidir. Biz genelde İngilizce olarak kullanıyor ve İngilizce olarak gönderiyoruz. Bu linke tıkladığımız andan itibaren sol alt kısımda da göreceğiniz gibi indirme başlamış oluyor. Bu McAfee'nin exe dosyasını bizlere indiriyor. Bu tamamlandıktan sonra açacağız ve adım adım tekrardan devam edeceğiz. Zaten 3 saniye gibi bir süresi kaldı ve tamamlandı. Tamamlandıktan sonra bu setup exe'yi açıyoruz. Daha sonrasında bilgisayarımıza bir değişiklik yapıp yapmamasını istediğimizi soruyor. Evet diyoruz. Virüs programı yükleyeceğiz çünkü. Daha sonrasında yine ekranımıza gelmesini bekliyoruz. Setup bölümünün. Bu kısım biraz zaman alır yine bilgisayara göre, bilgisayara bağlı olarak biraz zaman alabilir. McAfee yükleyicisi geliyor karşımıza. Buradan hemen size gönderdiğimiz seri numarasını, 15 haneli seri numarasını yazıyorsunuz. İleri diyorsunuz ve işte her şey bu kadar. Artık bilgisayarınız McAfee ile korunuyor. İyi günlerde kullanın efendim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating.